Herkese merhaba Mandat ve bugün sizinle yeni bir mouse'un kutu açılımını yapıyoruz. Hatırlarsanız eskiden şu mouse'un kutu açılımını yaptık ama artık üst kısımlar, şu kısımlar arkadaşlar çizildi ve çok kötü bir hal aldı. Ben de bu yüzden yeni bir mouse aldırdım. Kime? Sponsoruma. Sponsor ablam işte. <laughs> Ve bu iş bir şaka yani. O aldı ama yani sponsor kısmı şaka yani. Anlamayanlara söylüyorum bu arada, salak değil. Her neyse, kutusu böyle Trust marka bir mouse. Bu arada mouse ismi USB Optical Mouse. Şu anda okuyamıyorum pek, neden? Şu telefon lanet olası ışığı gözüme düşüyor. Her neyse. Siz de şuradan okuyabilirsiniz, okuyun artık. O zaman başlayalım. Kutunun içinde ne varmış? Bir adet mouse'umuz. Onun dışında bir adet amlilerin sadece okuyacağı bir kağıt. Ya bunu cidden okuyorlar mı? Okuyanların kafasından endişe ediyorum da her neyse. Onun dışında başka bir şey yok. Baksanıza boş. Boş yani, gelecek şeyde kutu, bir adet de kutu var. Her neyse. O zaman mouse'umuzu bilgisayarımıza takalım ve bakalım nasıl işlemiş. Hadi bakalım. Arkadaşlar mouse'u da taktım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar ve başlıyoruz. Farenin kontrolü oldukça rahat arkadaşlar. Henüz ilk kez denememe rağmen bayağı rahat geldi. Şöyle bir bakalım nasılmış. Tabi biraz bayağı hızlı. O hızı da zaten ayarlayabiliyoruz, yani sorun değil. Şöyle girelim. Hadi. Şöyle Google'dan bir resim aratalım. Mesela en kolayından. Şu anda biraz zor aratmam. Mount and Blade yazalım. Resimlere bakalım. Evet yani bayağı rahat. Şimdi bir oyunlarda test edelim. Bakalım oyunlarda nasılmış. Evet arkadaşlar, şimdi de Mount and Blade Warband Rodox'ların ilk savaşı modunu oynayacağız. Bakalım fare nasılmış oyunlarda. Şöyle girelim. Şurada bir birlik buldum. Bunu mahvedeceğim.
Zamanın dolduğu serseri. Hadi bakalım. Abi siz burada bekleyin. Siz burada bekleyin. Ben mouse'u test ediyorum. Hadi burada bekleyin siz. Bu arada arkadaşlar bunlar benim ordum. Eğer Mount and Blade çekmemi istiyorsanız yorum kısmında belirtin. O zaman hadi başlayalım. Şu anda rahat gibi. Bayağı rahat, evet. Bu arada düşman nerede? Evet, aynen şu anda düşmana doğru gidiyoruz. Aha işte şurada. Siz bir saldırıya geçin hacı. Ne oldu? Dalmayın, dalmayın. Hadi be. Şöyle şunları halledelim. Hadi be. Alışmadığım için şu anda bayağı kötü. Ama 3 kişini şu anda geberttik. Sen şöyle gel hacı. Tamam. Başka var mı? Ha, şurada var. Şunu yağ ile öldürebilir miyiz? Şöyle bir deneyelim. Hadi. Aynen orada birisi çok güzel headshot attı. Oyunu kazandık arkadaşlar. Bir bakalım başka ne yapabiliriz. Haritada bir gezinelim. Haritada gezinmek bayağı kolay bu fareyle. Gördüğünüz gibi bayağı rahat. Biz Saliz'e gidelim. Bakalım bu Saliz'e nasıl... Ha, bu kötü oldu. Her neyse Saliz'e gidelim. Ya. Şunu tamam. Turnuvaya katıl diyelim. Kendi üstümüze baş oynayalım. Sonraki turda savaşalım. Bir de şöyle bir savaş yeteneklerimi deneyeyim. Nişan almak konusu nasıl? İyi gibi. Ama ben bunda çok kötüyüm yani. Şu silahı kullanmakta. Her neyse. Neyse biz öldük zaten canımızdan gördüğünüz gibi. Çıkalım şu oyundan. O zaman ikinci oyuna gidelim. Şimdi oynayacağımız oyun arkadaşlar Don't Starve Together. O zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar Don't Starve Together'ı bayağı bir mouse oynuyorsunuz. O zaman Browse Game oynayalım. Şöyle ben bir server arayıp geliyorum. Evet arkadaşlar bir server buldum. Şimdi karakterimizi seçelim. Ne olsun ne olsun. Ben şu robotu ve şunu seviyorum arkadaşlar. Bu bayağı güzel karakter. O zaman başlayalım. Şöyle. Aa, şurada bir ruh var. Merhaba. Neyse.
Şurada bir ruh var. Onun dışında birazcık bunlardan toplayalım. Şöyle sadece bunlarla oynayalım. Oha, iki tane ruh var. Yani herkes ölmüş neredeyse. Peşimi bırak, hayalet. Şöyle birazcık ağaç keselim. Biraz da şunun. Bayağı güzel oyun arkadaşlar bu da. Şöyle biraz toplayalım. Ben bayağı bir oyuna dalıyorum yani <laughs> bazen. Hadi. Şöyle de bayağı bir odun kırınca canavara dönüşüyoruz. Sincap'a, yani bayağı bir manyak sincap'a dönüşüyoruz. Onu da şimdi size göstereceğim. Biraz daha toplayalım. Hemen göstereceğim. Hadi. Dönüş artık. Ve dönüştük. Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere.